Olmaz. Oh my God. İlk gibi makineymiş. Hanımefendi, rica etsem isminizi öğrenebilir miyim?
Öğrenemezsin. Nesin sen ya? Sapık mısın?
Yer yer. Gerçi isminiz de hiç önemli değil. A, B, C, D, E. Benim için hiç fark etmez.
Ah, polis diye bağıracağım şimdi ama ha.
Biraz sakin ol istersen. Naza çekiyorsun, farkındayım. Ama şöyle düşün. Dünyaya iki kez değil, bir kez geliyorsun. Böyle bir şeyi deneyimlemeden gitmek istemezsin. İstersen buradan bir yerlere gidelim. Bir şeyler içelim, sonra bana geçeriz. Aa, yok bana geçmek istemezsen bir şeyler içmeye devam eder, sonra yine bana geçeriz. Hı? Hı?
Sana puanım eksi kardeşim. Ölürüm de yine de aynı tastan su içmem seninle. Abuk.
Önemli değil. Ayrı ayrı taslardan içer, sonra yine bana geçeriz. He?
İşte bu. Evleneceğim kadını buldum. Hanımefendi. Çok pardon. Az önce sizi görüp size vuruldum da.
Geçmiş olsun. İnşallah ben kaybından gidersiniz.
Ne söylediniz?